Evet arkadaşlar, merhaba.
Belge bir Word.
Şimdi belge düzenleme işlemleri kapsamında e, artık silmeyi görelim.
Yazınız.
E, gezinmeyi gördük, seçmeyi gördük ve artık silebiliriz. Şimdi de silmeyi görelim arkadaşlar.
Boş.
Evet. Ben tekrar bir tane otomatik metin oluşturayım.
Seviye sıfır nokta kapa paran.
on satır ve on paragraftan oluşan.
Boş. Üst. Video. Sayfa üç. Alt. Sayfa bir.
Evet.
Üst. Video. Si.
Otomatik metin üzerinde yine çalışalım sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi ee, bir sonra bir bakalım.
Sayfa üç. Boş. Görüntülenen yeni düğmeler sayesinde zaman kazanın.
Evet. En sonunda çalışalım bu sefer. Evet. Kazanın diye biten bir ee,
Boş. Nokta.
satırımız var arkadaşlar.
Boş.
Ve nokta işareti e, şu anda mevcut. Kontrol değil. Sadece End tuşuyla satırın biliyorsunuz sonuna home tuşuyla başına geliyorduk. Ben End tuşuyla şu anda en sona geldim. Yani noktanın, bakın noktanın şu anda üzerindeyim.
Nokta.
Bakın beşe basıyorum. E, numaratördeki beşe üstündeki karakteri okuyordu.
Nokta.
En sona geldim. Bakın home'a şey end'e basıyorum.
Boş. Boş.
Bakın şu anda noktanın sağındayım.
Boş.
Arkadaşlar bir kelimenin şey pardon imlecin bulunduğu noktadan bir önceki hemen solundaki karakteri silmek istiyorsak klavyemizde bizim backspace diye bir tuşumuz var. Backspace diye yazılıyor. Ee, silme, geri silme anlamına geliyor. Böyle bir tuşumuz var. O tuşumuz da Enter tuşunun hemen üstündeki tuş arkadaşlar. Backspace. Eğer buna basarsak imlecin solundaki ilk karakteri, hemen solundaki karakteri siler. Şimdi hemen imlecin solunda ne vardı?
Nokta.
Sol oka basıyorum. Bakın nokta var değil mi?
Boş.
Geldim tekrar Enter sona. Backspace'e bir kere basıyorum.
Nokta.
Bakın nokta dedi. Ne yaptı noktayı? Sildi. Bir bakalım.
Ne. Mide. Kazanın.
Ee, Kontrol sol okla kelimenin başına geldim. Kelimenin başına geldim. Satırın değil.
A. K. A. Z. A. N. I. N. Boş.
Bakın burada boş e, bir tane nokta vardı. Noktayı bastım. Backspace ile sildim. Tekrar basalım. Neyi silmesi gerekiyor?
Ne.
Bir bakalım.
Kazanı. A. K. A. Z. A. N. I. Boş.
Bakın kazanı neye de gitti. Bir kere daha bastım.
Kazan. A. Z. A. N. Mide.
Kazan oldu. Şimdi
Boş. Ne.
N'nin sağında değil de N'nin üzerinde duralım.
Boş. Ne. Mide.
N'nin üzerinde ya da şu A'nın üzerinde Z A, buradaki A'nın üzerinde duralım.
A. Adana. Z. A.
Ben backspace tuşuna bastığım zaman hangisini silmesi gerekir?
Tabii ki Z'yi silmesi gerekir değil mi arkadaşlar?
Z. Zonguldak.
Basıyorum bir kere bakın.
Z.
Bakın Z dedi. Sildi. Bir kontrol edelim.
Kaan. A. A. N.
Kaan oldu. Yani Z kazan gitti. Kazandaki Z gitti. Kaan oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar imlecin solundaki karakteri silmek için backspace tuşunu kullanıyoruz. Peki. İmlecin üzerindeki karakteri silmek için hangi tuşu kullanabiliriz?
Kaan.
Evet. K'nin üzerindeyim şu anda. Bakın.
K. Kırklareli.
K'nin üzerindeyim. Kontrol sol oka bastığım zaman veya sağ oka bastığım zaman kelimenin ilk karakterine odaklanır arkadaşlar otomatik. Evet. Şimdi ben K'yi silmek istersem backspace'e basarsam buradaki boşluk var.
K. Kırk. Boşluk. Yanlış yazılan K.
Bakın.
Kırk boşluk. Yanlış yazılan N. Mi.
Bakın.
Zaman Kaan.
Zaman kan oldu.
K. Kırklareli.
Yani boşluğu silmiş oldu. Ekledim.
Boş. Yanlış yazılan K. Kırklareli.
Evet.
Kaan.
Şimdi K'yi silmek istersem arkadaşlar üzerindeyken üstündeki harfi silmek için delete tuşuna basmam gerekiyor. Bu tuş da Home End tuşlarında End tuşunun hemen solundaki e, tuş oluyor. E, klavyelerde farklı yerlerde olabiliyor ama standart tuşlu klavyelerde konumu burası arkadaşlar.
K. Kırklareli.
Evet, basalım bakalım.
A. Adana.
A dedi. Neden A dedi? Çünkü hemen bir sonraki karakteri okudu arkadaşlar. Dolayısıyla A dedi. Ee, öteki türlü backspace'e bastığımızda direkt backspace'e basar basmaz imleç oraya gittiği için o karakteri okuyordu. Ama bunda imleç direkt sonraki karaktere atlıyor. Dolayısıyla sildiği karakteri okumuyor arkadaşlar. Bir sonraki karakteri okuyor. Orada yanılmayın. Kontrol ee, sağ sol oklarla evet geldim.
Zaman. Yanlış yazılan A N. Boş. Yanlış yazılan A. Adana.
Bakın A A N okutalım. Insert ee, şeyle beş ile iki kere basarak.
A A A N.
Bakın A A N.
Boş.
Şimdi N'nin üzerinde geldim. Bastım delete'ye.
Boş.
Bakın boş dedi çünkü imleç oraya odaklandı.
Adana.
Bakın.
A A A.
Bakın A A şeklinde okuyor arkadaşlar.
Boş.
Bunları da basarak bir boşluğu da backspace'i silerek ben kelimeyi tamamen silmiş oldum.
Boşluk. Zaman. Boş. Ne. Mide.
Bakın zaman olarak e, burada son kelime kaldı.
Boş. Mide.
Peki.
Boş.
Şimdi N harfinin sağındayım. E, yani imleç şu anda boşta. Bir karaktere basarsam hemen N'nin yanına direkt otomatikman yazacak bunu. O pozisyondayım. Şimdi ben zaman kelimesini böyle tek tek değil de tamamen kökten, yani bütün kelimeyi silmek istediğim zaman ne yapabilirim arkadaşlar?
Zaman.
Bir düşünelim. Evet. Kelimeyi silmek için imlecin önündeki, yani gerisindeki kelimeyi silmek için kontrolle beraber backspace, yani silme tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın.
Zaman.
Zaman dedi.
Sayesinde.
Bakın.
Görüntülenen yeni düğmeler sayesinde.
Görüntülenen yeni düğmeler sayesinde zaman kazanın diyordu. Kazanı e, delete ve backspace'e sildik.
Boş. Sayesinde.
E, diğer kelimeyi de e, Ctrl Backspace ile tamamen sildik arkadaşlar.
Boş.
Evet, yine e, şeyin sayesinde kelimesinin e, E ve boşluk karakteri var hemen akabinde.
Boşluk. E. Edirne. Sayesinde. Boş.
Onun sağındayım arkadaşlar. En sondayım. Tekrar bir Ctrl Backspace yapalım.
Sayesinde.
Dinleyelim.
Görüntülenen yeni düğmeler.
Bakın insert e, üst oka bastığımda görüntülenen yeni düğmeler diyor. Sayesinde kelimesini böylece ne yapmış oldu arkadaşlar? Silmiş olduk. Şimdi peki imlecin üzerinde bulunduğu kelimeyi silmek için ne yapmamız gerekiyor? Bu öncekisindeki gerisindeki kelimeyi sildik Ctrl Backspace ile. Üzerindeki kelimeyi silmek için e, düz mantık yürütürsek delete tuşu olduğunu arkadaşlar hepimiz anımsayabiliriz.
Düğmeler.
Bakalım.
Görüntülenen yeni düğmeler.
Yeni düğmeler diyor.
Boş.
Ben düğmelerin üzerine geliyorum.
Düğmeler.
Sözcük gezinme modunu kontrol sol okla ve kontrol delete'ye basıyorum.
Boş.
Boş dedi. Bir dinleyelim.
Görüntülenen yeni.
Görüntülenen yeni diyor. Ben en, e, satırın en başındaki görüntülenen kelimesinin üzerine geldim ve kontrol delete'ye basıyorum.
D. Giresun. Yeni.
Bakın direkt yeni dedi. Diğer kelimenin başına odaklandı. Boşluğu da sildi.
Boş. B. Başlıklarınız yeni tema ile eşleşecek şekilde değil. Boş. Başlıklarınız boş.
Bakın.
Yeni.
Evet, yeni kelimesi kısa bir kelime. Yukarıdaki satırda boş yer vardı. Otomatikman Word onu ne yaptı? Üst satıra aldı arkadaşlar. Word'ün de bu güzel bir özelliği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi imlecin e, gerisindeki veya e, üstündeki karakteri silmeyi, e, gerisindekini backspace, üzerindekini delete ile silmeyi, akabinde gerisindeki sözcüğü Ctrl Backspace ile, üzerindeki sözcüğü Ctrl Delete tuşuyla, delete tuşuyla silmeyi öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir de seçime bağlı silme diyelim. Ee, bu da en çok kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar. Ben hepsini göstermeyeceğim. Çünkü bütün kısa yollarıyla göstermeye kalktığımda e, buna zamanımız yetmeyecek. Videonun süresi çok uzayacak. Çünkü ben bunları e, kısa yol tuşlarını zaten önceki derslerde göstermiştim. Gezinme tuşlarıyla birleştirerek, seçme tuşlarıyla birleştirerek kullanacağız. Ben sadece bir iki tane göstereceğim. Metni aldım başa.
Sayfa bir. Üst. Video. Size görüşünüzü kanıtlamak.
Şimdi bir kelime silmek istiyorum. Bunu Ctrl Delete de yapabilirim. Şu anda Ctrl Delete yapabilirim.
Virgül.
Ama buraya gelirsem, sizlerin üzerine veya virgülün üzerine gelirsem Ctrl Backspace'i de yapabilirim.
Video. Size görüşünüzü kanıtlamak.
Bunun bir diğer yöntemi de Ctrl Shift sağ okla kelimeyi seçmek.
Video. Virgül. Seçildi.
Virgülde seçelim. Delete veya Backspace'e basmak.
Size görüşünüzü kanıtlamak için güçlü bir yol.
Size görüşünüzü kanıtlamak diye başladı.
S. Size. Seçildi.
Tekrar seçtim. Bu sefer backspace'e siliyorum.
Boşluk. Görüşünüzü kanıtlamak için güçlü bir yol sunar.
Bakın görüş, görüşünüzü kanıtlamak için güçlü bir yol sunar diyor arkadaşlar. Kelimeyi böyle seçtim, sildim. İki tane kelimeyi seçeyim.
Görüş kanıtlamak. Seç görüşünüzü kanıtlamak.
Gördüğünüz gibi bastım backspace'e veya delete'ye.
Boşluk. İçin güçlü bir yol sunar. Çevre.
İçin güçlü bir yol sunar diyor. Ben bu arada sildikçe satır otomatik tamamlanıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Evet. Bu şekilde silebiliyoruz. Satırı seçeyim.
Seçildi. İçin güçlü bir yol sunar nokta. Çevrimiçi yanlış yazılan videoya tıkladığınızda virgül, eklemek istediğiniz videoya ait ekleme.
Bakın bu birinci satır oldu şu anda.
İçin kodunu yapıştırabilirsiniz.
İkinci satır kodunu yapıştırabilirsiniz diye başlıyor.
Ben için için güçlü bir yol
Ben direkt Ctrl Shift aşağı okla seçtim, sildim.
seçildi. İçin güçlü bir yol sunar. Kodunu yapıştırabilirsiniz. Belgenize en iyi uyan videoyu çevrimiçi olarak
Evet. Veya Ctrl e, pardon Shift End tuşuyla seçtim, sildim.
seçildi. Kodunu yap boşluk. Sözcükle yazabilirsiniz. Word, belgenizin profesyonelce seçildi.
Seçtim.
Boşluk. Seçim iptal.
Boşluğu iptal ettim, sildim.
Boşluk. Tamamlayan üst bilgi, alt bilgi, kapak A, T.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de oluyor arkadaşlar. Ee, diğer kısa yollara birleştirerek de kullanabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim. Metnin tamamını seçtim.
on bin yedi yüz altmış yedi karakter seçildi.
Ctrl A tuşuyla herhangi bir tuşa basarak, Delete'ye basarak, şey pardon Backspace'e veya Delete'ye basarak sildim.
Başlangıç tamamlayan üst bilgi, alt bilgi, kapak sayfası ve bir boşluk. Boş.
Bir geri alayım.
Geri al.
Onu daha sonra göstereceğim.
Tamamlayan uyumlu bir kapak sayfası. on bin yedi yüz altmış yedi karakter seçildi.
Tekrar seçtim.
Başlangıç tamamlayan üst bilgi, alt bilgi, kapak sayfası ve bitiş Word'e ihtiyaç duyduğunuz yerlerde yorum.
Arkadaşlar herhangi bir harfe basıyorum. Mesela bire basıyorum ya da A'ya bastım. Bakın
A. Adana.
metin silindi. Buraya A harfi gelmiş oldu. Bir önceki derste söylemiştim. Seçili metin varken herhangi bir e, numaraya, harfe veya sembole basarsanız o metin anında silinir. Seçili olan metin silinir. Bu tümü de olabilir, belli bir kısmı da olabilir. Hangisini seçtiyseniz yerine e, basmış olduğunuz şey gelir demiştim arkadaşlar.
Seçildi. Boşluk. Boş.
Şekilde de görüldüğü gibi. Evet. Bu dersimiz böyle arkadaşlar. Seçme işlemlerimiz bu şekilde. Ee, daha değişik şeyler de var. Ancak bunlar bize yeterli. Zamanı gelince onları da ders arasına sıkıştırırız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde pano işlemlerini geçeceğiz. Kesme biçmeyi, kesme kopyalamayı, yapıştırmayı e, öğreneceğiz arkadaşlar. Bunlarla da çok işimiz var. Yavaş yavaş artık e, daha şey, daha fazla şey öğreniyor. E, Word'le daha çok şey yapabilir duruma geliyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Soru ve sorunlarınız olursa videonun yorum kısmından iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.